on altıncı Kanto. Ne cehennemin zifiri karanlığı, ne alabildiğine bulut kaplı, gezegensiz yoksul bir gökyüzü, gözlerime böyle kalın bir örtü örtmüştü. Ne de duyularımı köreltmişti. Üstümüze çöken bu duman gibi, öyle ki insan açık tutamıyordu gözlerini. Hem bilge hem dost rehberim bunun üzerine yanıma yaklaştı. Omzunu uzattı. Yolunu şaşırmamak, yaralanmasına, belki de ölmesine yol açacak bir nesneye çarpmamak için rehberinden ayrılmayan biri gibi, leş gibi kokan bu havada ben de sürekli sakın yanımdan ayrılayım deme diyen rehberimi dinleye dinleye yürüyordum. Sesler işitiyordum. Erinç ve bağışlanma diliyordu her biri. Günahları silen Tanrı'nın kuzusundan. Dillerinden hiç düşmüyordu Agnus Dei. Aynı sözler aynı biçimde çıkıyordu ağızlarından. Hepsi tam bir uyum içindeydi belli ki. Usta, duyduklarım ruh sesi mi dedim. İyi bildin diye yanıt verdi. Öfke düğümünü çözmekteler. Dumanımızın içinden geçen, bizden söz ederken zamanı hala aylara bölen sen kim oluyorsun peki? Bir sesti bunları diyen. Bunun üzerine ustam yanıt ver dedi. Sor bakalım buradan mı çıkılıyor yukarıya? Dedim ki seni yaratanın yanına güzelleşip de dönmek için arınan yaratık. Şaşırtıcı şeyler öğrenirsin peşimden gelirsen. Elimden geldiğince gideceğim peşinden diye yanıt verdi. Duman engellerse görmemizi, kulaklarımız birleştirir bizi. Söze başladım. Ölümün eriteceği üstümdeki bu giysiyle yukarıya gitmekteyim. Cehennem cenderesinden geçip de buraya geldim. Madem ki Tanrı, sarayını görmeme izin verecek denli iyiliğinden yararlandırdı beni, günümüzde görülmedik bir biçimde ölmeden önce kim olduğunu benden gizleme. Doğru yolda olup olmadığımızı da söyle. Sözlerin rehberlik etsin bize. Lombardiyalıyım, Marco adım. Dünyayı tanıdım. Bugün kimsenin yayını germediği erdeme çok bağlandım. Yukarı çıkmak için doğru yolu izlemektesin. Bu yanıtı verdi, sonra ekledi. Umarım yukarı varınca benim için dua edersin. Ben de dedim ki, istediğini yaparım, namus sözü sana. Ama bir kuşku düştü içime, çözülmezse boğulacağım. İlkin sıradandı. Ama hem başka yerde hem burada geçerli sözlerini işitince tam iki katını çıktı. Senin de dediğin gibi, dünyada erdemin zerresi kalmadı. Kötülükler sardı her yeri. Ne olur bunun nedenini söyle. Öğrenip başkalarına söylerim ben de. Kimisi yıldızlara, kimisi buraya bağlıyor nedenini.
İlkin derin bir iç çekti. Of dedi, inler gibi. Sonra kardeş diye söze girdi. Dünya kördür. Senin de oradan geldiğin belli. Gökte buluyorsunuz her şeyin nedenini siz canlılar. Her şey sanki onunla sürükleniyormuş gibi. Böyle olsaydı hiçbir şey elimizde olmazdı. İyiliğe sevinmenin, kötülüğe üzülmenin bir anlamı kalmazdı. Evet, gök başlatır davranışlarınızı. Ama her davranışı değil. Öyle bile olsa iyi ile kötüyü ayırt edin diye ışıkla istenç verildi size. Gökle ilk çatışması zor gelse de istence, sonunda hep üstün gelir, eğer iyi beslenirse. Özgürsünüz. Daha yüce, daha değerli bir güce bağlı olsanız bile aklınızı bu güç verir size. Gökler karışmaz aklın işine. Öyleyse dünya şaşırmışsa bugün yolunu, sizsiniz nedeni. Kendinizde arayın nedeni. Göstereceğim şimdi sana nasıl olduğunu. Mutlu bir yaradanın elinden çıktığından başka bilgisi olmayan, bir çocuk gibi güle ağlaya oynayan ruh, onu daha var olmadan önce sevenin elinden çıktıktan sonra sevdiği şeye doğru gider. İlkin küçük zevklerin tadını alır ama aldanır. Bir yol gösterici ya da bir gem engellemezse sevgisini, bu zevklerin peşine takılır. İşte bu nedenle engelleyici yasa gerekir. Hiç olmazsa gerçek kentin kulesini seçecek bir kral gerekir. Yasalar çıkarıldı ama yasaya uyan var mı? Uyan yok. Çünkü geviş getirse de önde giden çoban, yarık değil tırnakları. Bu nedenle rehberin de dünya nimetleri peşinde koştuğunu gören halk, bunlarla doyuruyor karnını. Başka bir şey istemiyor. Dünyanın kötüleşmesinin nedeni sütünüzün bozukluğu değil demek ki. Neden? Dünyanın kötü yönetilmesi. Vaktiyle Roma güzel kılmıştı dünyayı. Çünkü iki güneşi vardı. Biri dünyanın yolunu, biri Tanrı'nın yolunu aydınlatırdı. Ama güneşler söndürdü birbirini. Kılıç asayla birleşince zoraki birleşme yalnızca kötülük getirdi. Bir araya gelince umursamaz oldular birbirlerini. İnanmıyorsan dediğime başağa bak iyice. Çünkü tohumundan belli eder kendini bitki. Adige ile Po'nun suladığı yörede Federigo'ya karşı çıkılmadan önce görgü ile saygı egemendi. Ama şimdi dürüst biriyle karşılaşıp konuşmaktan utanan herkes hiç gocunmadan geçebilir buradan. Üç yaşlı var hala orada. Eskiye özlem duyan, şimdiyi kınayan Tanrı acele etmiyor onları daha iyi bir yaşamla ödüllendirmede. Corrado da Palazzo, iyi yürekli Girardo ve Fransızların namuslu Lombardiyalı dedikleri Guido de Castel.
Şu sonuca var ki, bugün Roma Kilisesi çamura bulanıyor. Kendinde toplamak için iki erki. Hem yükünü kirletiyor hem de kendini. Sevgili Marco dedim. Doğru diyorsun. Şimdi anlıyorum Levi'nin çocuklarını niçin mirastan yoksun bıraktıklarını. Ama bu yabani yüzyıla örnek olsun diye soyu tükenen kuşaktan günümüze kaldığını söylediğin bu Girardo da kim? Dediklerinle beni aldatıyor ya da sınıyorsun diye yanıt verdi. Çünkü hem Toskana dili konuşuyorsun hem de iyi yürekli Girardo'yu tanımıyorsun. Bilmiyorum başka sana olup olmadığını. Tek ekleyebileceğim Gaia kızının adı. Tanrı'ya emanet olun, artık eşlik edemem size. Bak, aydınlık dumanı delmeye başladı bile. Ortalık ağarıyor, gitme vaktim geldi. Melek burada beni görmemeli. Dönüp geri gitti, artık dinlemedi beni. on yedinci Kanto. Ey okur! Dağda sise yakalanıp da çevreyi gözlerinin üstündeki perdenin gerisinden gören köstebekler gibi, gördünse sen de dünyayı, anımsa nemli, yoğun buhar dağılmaya başlayınca süzülen güneşin cılız ışığını. Gözlerinde canlandırırsan bu olayı, düş gücün kavrar benim de batmakta olan güneşi nasıl algıladığımı. Böylece uydurdum adımlarımı ustamın adımlarına. Buluttan çıktım, güneşin aşağı kıyıda artık ölgün ışığına ulaştım. Ey, kimi kez bizi yanı başımızda bin boru çalsa duymayacak biçimde kendimizden geçiren düş gücü. Duyular değilse nedir seni dürten? Kendiliğinden ya da aşağıya gönderenin isteğiyle gökte oluşan bir ışık sana can veren. Şakımayı en çok seven kuşa dönüşen dinsiz kadının görüntüsü geldi gözlerimin önüne birden. Ve aklım öyle kapandı ki kendi içine, dıştan gelen hiçbir nesne giremez oldu içine. Daha sonra zengin düş gücümde çarmıha gerili kızgın, öfkeli biri belirdi. Bu biçimde can vermekteydi. Yanında büyük Ahşuerüş'le karısı Ester, bir de dediğiyle ettiği birbirini tutan doğrucu Mordohay beklemekteydi. Kendisini oluşturan sudan yoksun kalınca sönen bir kabarcık gibi, yok olunca bu görüntü kendi kendine, bir genç kız belirdi gözlerimin önünde. Hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Şunları diyordu. Ey Melike, niçin hiçliği seçtin öfkelenip de? Lavinia'yı yitirmemek için canına kıydın ama yine yitirdin beni. Senin ölümüne başkalarının ölümünden önce ağlayan benim anne.
Yumulu gözlere birdenbire vuran yeni bir ışık uykuyu nasıl keserse, kesilen uyku nasıl direnirse tümüyle ölmeden önce, bildiğimiz ışıktan daha güçlü bir ışık vurunca gözlerime, görüntü de yok olup gitti öyle. Nerede olduğumu görmek için başımı çevirdim. Buradan çıkılır yukarı diyen bir ses işittim ve yok oldu her türlü başka isteğim. Konuşanın kim olduğunu bilmek için büyük bir istek doğdu içimde. Öyle bir istek ki ancak konuşanı görürsem dinerdi. Ama elim ayağım kesilmişti. Gözleri kör eden, kendi ışığını bile perdeleyen bir güneş vuruyordu sanki. Bu kutsal ruh bizi yönlendiriyor. Kimse istemeden yukarıya götürüyor. Kendini de ışığın gerisinde gizliyor. Nasıl davranırsa insan kendine, o da bize öyle davranıyor. Bir gereksinimi görüp de yardım işareti bekleyen, yardım etmeyecek demektir. Haydi bu çağrıya ayak uyduralım. Gece bastırmadan yukarı çıkalım. Yoksa gün ağarmadan çıkamayız yukarı. Rehberim böyle dedi ve ikimiz birlikte bir merdivene yönelttik adımlarımızı. İlk basamağı atar atmaz adımımı, yanı başımda bir çift kanat çırptı sanki. Yüzümü bir soluk yaladı. Beati Pacifici dedi. Onlar ki bilmezler kötü öfkeyi. Öyle yükselmişti ki gecenin habercisi son ışınlar üstümüzde, yıldızlar görünür olmuştu her köşede. Ey gücüm, ne olur bırakma beni diyordum kendi kendime. Bacaklarımda derman kalmamıştı artık. Merdivenin bittiği yere varmıştık. Kıyıya yanaşmış bir gemi gibi yerimizde çakılıp kalmıştık. Bir süre bekledim yeni dairede kulağıma bir şeyler gelir mi diye. Sonra ustama dönüp dedim ki, güzel babam, ne olur söyle, hangi günahtan arınıyorlar bulunduğumuz dairede? Ayaklarımız dursa da sen konuşmayı kesme. Dedi ki, yetersiz iyilik sevgisi onarılıyor şimdi. Tembel kürekçi daha hızlı çekiyor kürekleri. Daha iyi anlayabilmek için her şeyi iyice kulak ver dediklerime. Senin için yararlı olabilir bu dinlenme. Şöyle sürdürdü sözlerini. Oğul, bilirsin ki yaratanın da yaratılanın da hiç eksik olmamıştır doğal ya da akılcı sevgisi. Doğal sevgi hep hatadan arınmıştır. Ama öteki hata edebilir. Değersiz bir nesne seçerek, gereğinden fazla ya da gereğinden az severek. Yüce Tanrı'ya yöneldikçe, dünya nimetlerinde ölçü nedir bildikçe, sevginin verdiği keyif erişmez günah derecesine. Ama yönünü kötüye çevirirse, yeterli çaba göstermezse güzele, yaratılan karşı gelmiş olur kendine can verene. Sevginin içimizdeki her erdemin ve ceza gerektiren her eylemin tohumu olduğunu anlamalısın sen de.
Sevgi içinde doğup yeşerdiği güzellikten çevirmeyeceği için gözlerini, her nesne korunmuş olur kendi kininden. Öte yandan hiçbir varlık kökeninden bağımsız ve ayrı olmadığına göre kim beslemez kendisine can verene? Öyleyse yaptığım ayrım yanlış değilse, yanı başımızdakine yönelir kötülük sevgisi. Ve bu sevgi üç biçimde doğar sizin balçığınızda. Kimisi komşusunun alçalmasında görür yükselmenin yolunu. İşte bu nedenle onun büyüklüğünü yitirmekten ürker. Bir başkası yükselirse gücünü, saygınlığını, şanını, onurunu yitirmekten ürker. Kimisi de öyle üzülür ki bunların karşıtını sever. Aşağılanan biri de öyle utanç duyar ki öç doldurur yüreğini. Önlenemez başkalarına kötülük etmesi. Aşağıda gözyaşı döken işte bu üç tür sevgi. Şimdi de düzensiz bir biçimde güzele koşan sevgiyi tanımanı istiyorum senin de. Ruhunun dinleneceği bir iyilik tasarlar her insan ve onun peşinde koşar. Ona erişmek için çaba harcar. Onu öğrenmeye ya da elde etmeye sizi dürten sevgi gevşek bir sevgi ise, pişmanlığın ardından bu daire sizi cezalandırır. Mutluluk getirmeyen bir iyilik daha vardır. Ne mutluluktur o, ne de her iyiliğin meyvesi ve kökü olan özün kendisi. Buna kendini aşırı kaptıran sevgi, üstümüzdeki üç dairede gözyaşı dökmekte. Söylemeyeceğim nasıl bölündüğünü üçe, kendin arayıp bulasın diye. on sekizinci Kanto. Yüce Bilge konuşmasını bitirmişti. Dikkat kesilmiş yüzüme bakıyordu. Hoşnut kalıp kalmadığımı anlamak istiyordu. Benimse yeni bir susuzluk sarmıştı içimi. Dışım susuyor ama içim diyordu ki, sorduğum onca soru yormuş olmasın onu. Bereket bu gerçek, baba sezince içimi dökmeye çekindiğimi kendisi konuşmuş, beni de yüreklendirmişti. Dedim ki, usta, görüşüm öyle keskinleşiyor ki ışığında, aklının anlatıp açıkladığı her şeyi açıkça kavruyorum ben de. Senden bu nedenle her iyi eylemde tersinin kaynağı olarak değerlendirdiğin sevginin ne olduğunu açıklamanı istiyorum sevgili babam. Aklının keskin gözlerini bana çevirirsen, dedi o, yol göstermeye kalkan körlerin düştükleri hatayı görürsün hemen. Ruh sevmek için yaratılmıştır. Hoşlandığı şey onu dürtünce, hoşuna giden her şeye yaklaşır. Algınız bir görüntü yaratır gerçek bir nesneden. Bunu içinize yansıtır. Ruhunuz böylece yüzünü çevirir o yöne. O yöne dönen ruh, nesneye eğilirse sevgi denilir bu çekime. Bu doğal sevgi keyif verip bağlar sizi kendine.
Ve ateş havada nasıl yükselirse, özünün daha uzun sürdüğü yere doğarken aldığı biçim gereği, işte sevgiye kapılan ruhta böyle bir istek duyar ve ruhsal bir eylem olan bu istek dinmez sevdiği şeyi elde etmedikçe. Her sevginin özünde saygın olduğunu düşünenlere gerçeğin nedenle uzak olduğunu görmüş olmalısın şimdi. Her zaman iyi olabilir, belki de nesne. Ne var ki mum nedenli iyi olsa bile her zaman iyi çıkmaz mührün izi. Sözlerini dinleyince, dikkatle seni izleyince diye yanıt verdim. Sevgiyi öğrendim öğrenmesine. Kuşkularım çoğaldı ne var ki. Sevgi bize dışımızdan geldiğine, ruh da onun etkisine girdiğine göre, eğri de gitse, doğru da gitse, ruhun bir seçimi olmuyor bu işte. Dedi ki, ben sana aklımın erdiğini söyleyebilirim ancak. Bunun ötesini Beatrice anlatacak. Çünkü inanç eylemi bunun ötesi. Maddeden ayrı ama onunla iç içe her özsel biçim kendine özgü bir erdem içerir. Bu erdem ancak eylemiyle sezilebilir. Ancak etkisiyle görülebilir. Tıpkı bitkilerdeki yaşamı yeşil yaprakların belli etmesi gibi. Bu nedenle insan ilk bilgileri ve hoşlandığı nesnelere duyduğu sevgiyi nasıl edindiğini bilmez. Arı nasıl içgüdüsüyle bal yaparsa bunlar da içgüdüseldir insanda. Bu ilk istek ne övgü hak eder ne de yergi. Ötekilerin de eklenmesi için ilk isteğe doğuştan gelen, akıl öğreten, kapıyı bekleyen bir erdem vardır hepinizde. Bu erdemin iyi sevgilere, kötü sevgilere kucak açışına göre övgü kazanmanızın nedeni bu ilkede yatar işte. Sorunun derinine inenler bu doğuştan özgürlüğü belirlediler ve dünyaya ahlakı getirdiler. Demek ki içinizde doğan bir sevgiyi bir gereksinimin ateşlediğini kabul etsek bile dizginleri sizin elinizdedir yine de. Beatrice'in özgür istenç dediği işte bu erdem. Sana bundan söz ederse aklından çıkartma bu dediklerimi. Ay gecikmiş, gecenin yarısında doğmuştu. Bir bakraç gibi sürekli ışıyordu. Yıldızları daha az görünür kılıyordu. Gün batımında Romalıların Sardinya ile Korsika arasında tutuştuğunu gördükleri yolu ters yönde alıyordu gökyüzünde. Pietola'yı Mantova bölgesinin en ünlü kenti kılan o soylu gölge kuşkularımın yükünden kurtarmıştı beni. Öyle ki sorularına açık seçik yanıtlar alan ben, uykusunda düş gören biri gibiydim şimdi.
Ama bu uyku dağılıverdi çok geçmeden. Çünkü gerimizden gelenler olmuştu birden. Vaktiyle Dıbaililer Bakus'tan yardım isteyince Ismenus ile Asopos ırmakları nasıl gördülerse kıyıları boyunca halkın kaynaştığını, gelenler de iyi bir dileğin, doğru bir sevginin dürtüsüyle koca adımlar ata ata bize yaklaşıyordu bu dairede. Çok geçmedi yanımıza vardılar. Çünkü koca kalabalık koşar gibi geliyordu. En önde ağlayan iki kişi şöyle haykırıyordu. Meryem acele dağa koşmuştu. Sezar boyun eğdirmek için Ilerda'ya, Marsilya'yı vurmuş, hemen İspanya'ya koşmuştu. Ötekiler de acele edin, acele edin, yetersiz sevgi nedeniyle gecikmeyin. Çünkü iyi olmak isteği artırır Tanrı'nın desteğini, diye bağırıyordu. Siz ki umursamazlığınızla, gevşekliğinizle iyi davranma konusunda geç kaldınız. Şimdi bu yoğun coşkuyla belki bağışlanacaksınız. Geçidin nerede olduğunu söyleyin bize. Bu canlı kişi, inanın kandırmıyorum sizi. Yukarı gitmek istiyor gün doğar doğmaz yine. Bu sözleri söyleyen rehberimdi. Ruhlardan biri yanıt verdi. İzle bizi, geçide götürelim sizi. Öyle yüklüyüz ki yürümek isteğiyle duramayız sizinle. Bağışla bizi, saygısızlığa yorma gidişimizi. Milano'nun bugün bile acıyla andığı iyi yürekli Barbarossa'nın imparatorluğunda papazlık yapmıştım Verona'daki San Zeno'da. Bir ayağı çukurda olan kişi çok geçmeden o manastır yüzünden gözyaşı dökecek, oraya el koyduğuna üzülecek, çünkü oranın gerçek papazının yerine ruhu bedeninden de bereli, doğumu bile lekeli öz oğlunu geçirecek. Bilmiyorum başka şeyler dedi mi? Yoksa konuşmayı kesti mi? Öyle uzaklaşmıştı ki bizden. Ama dediklerini anlamıştım. Belleğime kazımıştım. Zorda kalınca yardımıma koşan dedi ki, "Dön de bak, şu gelen iki kişi ısıra ısıra gelmekte tembelliği." Şöyle diyordu ötekilerin peşinden giden ikili. Önünde denizin yarıldığı kavim yok oldu. Şeria mirasçılarını görmeden önce. Büyük sıkıntıya Ankises'in oğluyla birlikte sonuna dek dayanamayanlarsa onursuz bir yaşam seçmiş oldular kendilerine. Bu gölgeler kendilerini göremeyeceğimiz denli uzaklaşınca bizden, zihnimde yeni bir düşünce belirdi. Bu düşünce başka düşüncelere can verdi. Birinden birine gidip geldikçe gözlerimi yumdum büyük bir keyifle ve düşe dönüştü düşünce.